Kullanımının yaygınlaşmaya başladığı yıllarda internet kelimesinin Türkçe karşılığı olarak hangisi önerilmiştir? A. Bitiba. B. Esküba. C. Örütbağ.
E, açıkçası e, eski Türkçe yani den esinlenilmiş. Bir dönem böyle her şeyin aslında e, ben de severim Türkçeyi doğru kullanmayı, işte yabancı kelimelerin çok kullanılmamasını. Bazen de e, tabii modern çağda olmuyor. Açıkçası bu soru hakkında da pek bir fikrim yok. Sadece fikir yürütebiliyorum. İnternet yeni bir şey olduğu için eski bağ değildir muhtemelen. E, biti bağ yani e, belki hani örüntü, ağ, şebeke, hani o anlamdan ya C şıkkına çok yakınım. E, tabii biti bağ da olabilir. E, Tufan Hoca'ya da bu soruda gitmek istemem açıkçası. E, şöyle biraz e, daha fikir yürütmek istiyorum.
Bu soruda gitmek istemem derken daha üçlemenin başı gibisinden mi?
Evet.
Şimdi yarışmacılarımızın çok ciddi manada bence yanıldığı bir e, durum bu.
Hı hı.
Yani başında gitmeyeyim diyor, sonra devamını hiç göremiyor mesela, yanlış cevap veriyor.
Doğru.
Siz bilirsiniz gerçi, belki de doğru şıkkı bulacaksınız ama yani sorudan eminseniz tabii ki cevabı verin.
Tabii ki emin değilim ya. Biti, biti ne olabilir acaba? Ee, tabii Türk biti, biti bağ, örüt bağ.
Bitik bağ, eskü bağ, örüt bağ.
Örüt bağa çok yakınım açıkçası. Eski yani yaygınlaşmaya başladığı yıllarda. Belki de acaba şey mi düşünüldü? Bir şeyin bittiği, başka bir şeyin başladığı, ters mantıkla mı ya da bunların tam tabii kelime anlamlarını bilmediğim için. Ama örüt bağ e, bana böyle şebeke ağ gibi geliyor. Şu an çok kararsızım Tufan Hoca'ya gidip gitmeme konusunda.
Şanslı mısınızdır?
E, şansıma inanırım ama bazen hırslanırsam hırs tehlikelidir. Burada ama böyle C beni bana böyle yakın hissettiriyor. Şanslı mıyım görmek istiyorum diyelim o zaman.
E verin o zaman cevabı, bakalım ne olacak.
Ee, örüt bağ C onaylıyorum.
Bakalım. <laughs>